Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan. Arkadaşlar efsane lokasyon evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün arkadaşlar şurada bir tane abi hemen size göstereyim arkadaşlar. Burada bir tane TNT balonu var ve arkadaşlar oradan yaklaşık 7 dakika sonra arkadaşlar bir tsunami gelecek. Ona karşı hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani TNT balonu tsunamisine karşı hayatta kalmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, videoyu geçmeden önce lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Ben de arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olanlar için bu şans bloğunu açacağım. Lütfen arkadaşlar videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Hemen şöyle Game Mode 0'a geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, video like attınız mı? Bakın atmayanlar var, görüyorum. Şu anda arkadaşlar video like atın ve kanala abone olun. Ben de size bunun için açayım. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olanların arkadaşlar isimlerini okuyorum. Hemen okuyalım bakalım. Ahmet Oyunda arkadaşlar video beğenmiş ve kanala abone olmuş. Şöyle bakalım be. Selin Gaming arkadaşlar videomuzu beğenip kanala abone olmuş. Şöyle bakın arkadaşlar. Zeynep Su Gürsaç videomuzu beğenip kanala abone olmuş arkadaşlar. Eli 2007 videomuzu beğenip kanala abone olmuş. Hadi bakın arkadaşlar, sizler de video beğenin, kanala abone olun. İsimlerinizi okuyayım. Hem de arkadaşlar bu şans bloğunu açalım bakalım. Hop abi, bu nedir ya? Bu nedir? Böyle bir şey olmaz olsun. Dur ben bunu saymıyorum ya vallahi. Neyse şimdi arkadaşlar çok uzatmadan hemen lafı başlayalım. Abi olayımız şu arkadaşlar, bu TNT balonun tsunamisi 5-6 dakika sonra falan gelecek. Biz de bunu arkadaşlar yıkamayacak bir katman kayası evi yapacağız. Şöyle bir katman kayamızı alalım. Hemen şöyle bir evimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar katman kayası sizce tsunami ve TNT karışımı şey bunu yıkabilir mi? Bence yıkamaz ama arkadaşlar size şöyle bir şey diyeyim mi? Meteor yağmuru katman kayası evi kırıyor. Haberiniz olsun, kırıyor yani. Hatta biz arkadaşlar bununla ilgili bir tane video çekmiştik. İzlemeyenler varsa izlesin, kanalda mevcut. İzleyebilirsiniz yani. Şimdi şöyle hop, şuralarda demir parmaklıklar yapacağım. Güzel arkadaşlar, yani meteor yağmuru yıkıyorsa TNT ve tsunami karışımı güçlü bir şey yıkabilir belki. O yüzden arkadaşlar böyle bir şey denemek istedim. Hadi bakalım şöyle bir evimizi yapalım. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim, çok teşekkür ederim. Güzel güzel videolar atmaya devam ediyorum. Günde 5 tane video geliyor arkadaşlar. Vallahi çok adamsınız, çok kralsınız arkadaşlar. Bütün videolara destek veriyorsunuz. Ben de arkadaşlar değişik değişik videolar atmaya devam edeceğim sizler için. Hadi bakalım, yani 5 tane video geliyor diye arkadaşlar hepsi kaliteli yapmaya çalışıyorum. Mesela daha dün ne yaptık biliyor musunuz? Coca-Cola ile arkadaşlar Mentos'u karıştırdık. Minecraft'a bakın. Minecraft'ta böyle bir şey yaptık. Ve efsane bir video oldu arkadaşlar. Bunu da dünyada yapan 3. kişi filanım arkadaşlar herhalde. Bayağı güzel bir deneydi. Türkiye'de de ilk defa ben yaptım yani. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Bayağı güzeldi yani, izlenmesi keyif meyif veriyordu. Onu da izleyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar yapmaya devam edelim bakalım. Şöyle demir parmaklıklar falan koyalım. Tamamdır arkadaşlar, hadi bakalım ya, videoları beğeniyorsanız da beğenmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Ben de günde 5 tane atıyorum. Emeklerimin karşılığı olarak arkadaşlar like atmanız çok önemli dediğim gibi. Şöyle bir koyalım bakalım. Hop tamamdır. Şöyle bir çatı alalım. Hatta şuradan bir kıralım. Şöyle güzel. Bir de kapı, aynen kapı şöyle olsun arkadaşlar. Bakalım şimdi simetri oldu mu? Yok, simetri olmadı. O zaman kapı şöyle olsun. Aynen şimdi simetrik oluyor arkadaşlar. Güzel. Bakayım şöyle be. Aynen evimiz oldu ya. Yavaştan bir ev görüntüsü almaya başladı.
Kapı sanki simetrik değil. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane, aynen 5 tane olmuş. Şöyle hop, güzel. Şimdi benim güzel bir kapı koymam lazım. Şöyle arkadaşlar Carpenter'ı hemen alalım bakalım. Güzel bir ev yapıyoruz. Madem güzel bir kapısı da olsun. Şöyle güzel. Ve şunları da boyayalım bakalım arkadaşlar. Güzelce bir şekilde boyadık. Tamamdır arkadaşlar, bir de şunlarla birkaç tane ayar yapacağım. Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. Günde 5 tane video atıyorum. 5'inde izleyenler var mı ya? Yorumlara bir yazabilir mi? İzleyenler arkadaşlar günde 5'inde yorumlara bir katman kayası yazabilir mi? Ya da TNT yazın. TNT. Aynen. TNT yazın arkadaşlar. 5'inde de izleyenler TNT yazsın. Hadi bakalım. Abi merak ediyorum bakalım 5'ini izleyenler var mı? İzleyenler harbiden arkadaşlar kraldır yani. Beni destekliyor bayağı yani o izleyenler. Şimdi şöyle ne koyabiliriz buralara? Buralara düz cam koymak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar camı geçirir bu TNT'ler. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. İzleyin şimdi. Nasıl bir şey yapsak? Tamam, ben olayı anladım ya. Tamam ben aklıma bir fikir geldi ama arkadaşlar bakacağız. Şuraya şöyle bir cam görüntüsü koymak istiyorum. Tamam mı? Şöyle izleyin şimdi. <clears throat> İnşallah tabii işe yarayacak. Şöyle hop. Bu arada tsunami'yi de arkadaşlar videoyu kapatmadan başlatacağım. Haberiniz olsun. Şöyle şunu bir koyduk, tamam mı? Ondan sonra şu camı alalım. Baltamızı alalım. Balta şöyle hop. Tamamdır. Baltamızı aldık. 95 12 95 12 hemen yazalım bakalım. Tamamdır. Güzel. Evet güzel. Bu ineğin ne işi var abi? Asıl soru burada. İneğin burada ne işi var? Şuraları da bir kapatalım arkadaşlar. Şuralara da cam koymak istiyorum. Açıkçası geçireceğini düşünmüyorum. Şöyle hop. Abi geçirirse, camlardan geçirirse bu arada ağlarım ya. Vallahi ağlarım. Şu demir parmaklıklara bakalım. Koymadığımız bir yer var mı? Yok, tamam ya. Hazırız arkadaşlar. Savaş için hazırız. Bir evin içinde bir hafiften bir dizelim. İçeride oyalanacak birkaç tane şey yapalım. Şimdi bir tane balta alalım hemen. Bu arada arkadaşlar kullandığım modun ismi World Edit. İsterseniz kullanabilirsiniz. Şöyle bir şu içerideki hayvanları öldürebilir miyiz? Vallahi öldürmek istiyorum. Şöyle tamamdır. Şöyle şunu da bir geberttik. Arkadaşlar şimdi zaten ben öldürmeseydim tsunami öldürecekti yani. 20 yok olmaz. 19 yok, bu da olmaz. Şimdi ne koyalım abi? Ne koyalım bunun içine? Yün yapalım o zaman arkadaşlar ya. 35'e 7. 35'e 7 hemen yazıyorum. 35'e 7. Güzel. Tamam ya. Oldu bitti maşallah işte abi. Daha ne olsun arkadaşlar. Şimdi evi de hafiften bir dizelim istiyorsanız. Bu arada arkadaşlar şöyle hemen şöyle yapalım. 100.000 kere arkadaşlar <laughs> abone ol dememi istemiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olun. Hadi bakalım. Şöyle hop şuraya da koltuklardan koyalım bakalım. Güzel bir tane de yatak koyalım. Yatak. Şöyle bedside hemen alalım bakalım.
Şöyle hop hop. Bir dakika lan, şöyle alalım bakalım. Güzel. Sonra arkadaşlar saat koyalım böyle. Saate maata bakarız. Burayı bildiğiniz ben bir sığınakmış gibi düşüneceğim. Yani dünyanın sonu gelse, burada elektrik melektrik olsa ne ihtiyacımız olurdu? Bir bence duşa ihtiyacımız var. Su mu da olacak tabii ki de arkadaşlar. Şöyle hop, su mu gelecek yani. Ondan sonra bir buzdolabına falan ihtiyacımız var yani. Şöyle bir tane fırına ihtiyacımız var. Şöyle kabinete ihtiyacımız var. Şöyle hop, şunları alalım. Ondan sonra başka ne ihtiyacımız var? Şunlara da ihtiyacımız var. Aha, şunlara da ihtiyacımız var. Şöyle hop, güzel. Ondan sonra şuna bir ihtiyacımız var. Tamam mı? Şuraya da bir tane koyduk mu? Güzel. Başka ne ihtiyacımız var arkadaşlar? Bir tane kitaplık. Kitaplık şart ya. Bu şart, aynen bu şart. Şöyle hop. Şu tarafa da şöyle ayarlayalım. Ondan sonra arkadaşlar hadi bakın, bir dakikamız kaldı bu arada TNT Tsunami'nin gelmesi için. Şurada kitap okumalık efsane bir yer yaptım. Güzel bir yer oldu. Benim arkadaşlar kıyam olsun buraya. Tamamdır. Hadi bakalım, güzel güzel şey yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar beni bu 5 video yolunda desteklemek isterseniz de videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterlidir. Şimdi abi evimiz dayanıklı mı? Hemen bakalım. Şöyle bir tsunami'yi koyacağım abi. Tsunami'yi arkadaşlar başlatacağım. Direkt videoyu falan hiç kesmeye gerek yok abi. Ben böyle düşünüyorum. Tsunami bucket şöyle. Hop. Tsunami'yi koydum. Tsunami'yi koydum. TNT'li tsunami karışımlı bir şey geliyor. Ender Staff'ı hemen alabilir miyiz? Şöyle Allah geliyor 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 geliyor. Şöyle hop, tamamdır. Ben koydum arkadaşlar. Game Mode 0'a geçiyorum ve hayatta kalmaya çalışıyoruz. Abi bu nasıl bir tsunami? Bu nasıl bir tsunami arkadaşlar? Bir dakika, nasıl bir tsunami ben de bilmiyorum. Şöyle bir kapıyı açalım. Evet arkadaşlar, TNT'ler de bunun üzerinden geçtikten bir dakika sonra gelecektir, merak etmeyin. Şöyle hadi bakayım oğlum. Hadi bakayım arkadaşlar, şuna bakın. Şuna bakın. Nasıl geliyor görüyor musunuz? Nasıl geliyor arkadaşlar? Vallahi çok fena bir şekilde tsunami geliyor. Bu arada sizin en fazla korktuğunuz doğal afet ne arkadaşlar? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Benimki arkadaşlar %100 arkadaşlar. Yani sizin de bu olması gerekiyor bence. Tsunami arkadaşlar. Tsunami çok korkunç. Yani deprem hani bir şekilde küçük bir deprem olur ama tsunami'nin küçüğü büyüğü diye bir şey olmaz arkadaşlar. Tsunami direkt büyük bir tsunami olur. O yüzden öldürücü bir tsunami olur. Ve ben harbiden yani çok korkuyorum yani tsunami'den. Baya baya korkuyorum. Bazı arkadaşlarımızın mesela çığımı olabilir tabii ki de arkadaşlar. Herkesin aynı olacak diye bir şey yok. Bakalım şöyle be. Abi geldi. Bildiğin geldi ya. Ben eve geçiyorum ve bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şurada bekliyoruz. Bekliyorum. Arkadaşlar bakalım bir. Abi bu tsunami nasıl bir tsunami ya? Vallahi tam üzerimizde arkadaşlar. Şöyle bakalım be. Şöyle Allah geldi. Abi tsunami geldi. Ben ne yapacağım vallahi bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar bir oturalım bakalım şöyle be. Yerimizde bir otur. Allah! Ne oluyor lan? Abi TNT tsunamisi geldi geldi geldi. Arkadaşlar bir dakika. İçeri girdi tsunami. Şöyle bir kapıyı kapatmaya çalışıyorum ama olmaz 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 olmaz. Bir dakika, toprak moprak alalım yoksa tsunami içeri girecek. Şöyle hop abi, yok yok. Dayanamadı, evimiz dayanamadı. Biliyordum böyle bir şey olacağını.
Sağlık olsun. Ev gitti arkadaşlar. Neyse bakın katman kayası bile dayanmıyormuş. O zaman solda bir tane kanalımız var. Sağda bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım. Soldan kanalımıza abone olun ve sağdan da videoyu izleyin. Seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Hala o videoyu izlemediyseniz de izleyerek bana destek olabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Hadi bakalım. Sen tıklamadın bak. Tıklamadın hala görebiliyorum. Görüşürüz.